Ben de sizleri seviyorum. Evet. Artık Turgutlu'da bir değişimin vakti geldi. Artık Turgutlu'da bir şeylerin değişmesinin vakti geldi. Turgutlu'da artık geçmişiyle kavga eden değil, geleceğini imar eden bir belediye başkanına ihtiyaç var, bir ekibe ihtiyaç var. Biz sizin geleceğinizi imar etmek için geldik. Sizin geleceğinizi geliştirmek için geldik. Sizi iyi günlere taşımak için geldik. Artık geçmişimizde kavga yeter. Artık birbirimizin yaptıklarıyla kavgalar yeter. Biz önümüze bakalım. Biz neler yapabileceğiz onlara bakalım. Onun için geleceğimizi şekillendirmek için, geleceğimiz için sizden bu kardeşinize bir defa destek istiyorum. Bir defa siz bize destek olun ki önümüzdeki 5 sene biz size destek olalım. Hep beraber Turgutlu'yu yönetelim. Hep beraber olalım, hep beraber kazanalım. Bize diyorlar ki siyasete yeni girdi, siyasete yeni başladı, gençtir, bu işleri yapamaz. Bakın arkadaşlar, ben 40 yaşındayım. Ben bu zamana kadar Turgutlu'nun tam ortasında esnaflık yapan mühendis bir kardeşinizim. Şimdi bize diyorlar siyasi olarak toy. Size şunu söyleyeyim. Seçimin başından beri, seçimin ilk gününden beri tek dil kullanan, tek konuşan aday benim. Ben dedim ki artık Turgutlu'da çirkef siyaset değil, efendilik kazanacak.
Bravo başkanım. Yunus Başkan, Yunus Başkan, Yunus Başkan.
Diğerleri ne yaptı? Bir gün saldırdı, bir gün beraber olalım dedi. Bir gün birbirlerine laf söyledi, bir gün hep beraber yönetelim dedi. Bir gün bana laf söylediler, öbür gün çıktılar, ya biz aslında herkesi kucaklıyoruz dediler. Bakın biz ilk günden beri tek şey söylüyoruz. Biz tek lafla geldik. Hep beraber, hep birlikte Turgutlu'yu yöneteceğiz dedik. İlk gün ne dediysek bugün de o. Biz lafı bir kere söyleriz. İkinciyi söylemeyiz. Bizim ağzımızdan çıkan sözdür. Bizde o gün onu gerektiriyordu, bugün bunu gerektiriyor gibi laflar duymazsınız. Biz tek laf söyleriz, arkasından gideriz.
Saatlerimiz çok ilerledi. 11.30 oldu. Biz daha lokale döneceğiz. Bugün de çok yoğun geçti. Bugün de çok yoğun geçti. Kusura bakmayın, seslerim de biraz kısıldı. Ben çok daha fazla uzatmayayım. Size yapacaklarımızın bir kısmını anlattık. Daha devamı var. Bunların hepsini anlatmaya kalkarsak burada sahur yaparız. Sahura kadar sizi tutmayalım. Kalalım mı? Kalalım abi. Sahura kadar tutmayalım. Ben buradan bizi dinlediğiniz için, bizim yanımıza geldiğiniz için, bize destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.